Ben.
Ben,
Roblox'a gireyim ya.
oğlum Discord, ben nasıl konuşacağım?
Tamam, senin sesin geliyor da çok yankılı gelecek ama. Tekrar dene bir bakayım. Canlı yayın gözüküyor değil mi? Kusursuz bağlantı.
Açtın mı?
Evet, açtım yayını. Kusursuz bağlantı diyor. Yayın durumu mükemmel.
Gözükmüyor şu an.
Ses aç.
Ana sayfada.
Dur lan, yayına bağlayacağım. Yayına bağladık. Ekranı da bağladık. İnternet yüzünden mi oluyor bu ya? Veri yok. Mal mısın? Yayını sonlandıracağım şimdi ya.
Oldu mu?
Dur lan, yayını bağladık. Heh, oldu oldu.
Heh, geldi Enes yayın.
Tamam. Lan dur dur dur.
Yankı benden mi yapıyor senden mi?
İkimize de yapıyor. Hani ikimiz de aynı yerdeyiz ya. Mal mısın? Emir, sana hiç Robux geliyor mu şu an?
Oldu mu? Ne?
Sana hiç Robux geliyor mu?
Ne geliyor mu?
Robux, Robux. Çünkü ikimize ayarladım Robux gelmeleri.
Yo.
Total speedleri.
Heh, geldi Enes yayın.
Tamam.
Bazen geliyor.
Ha işte. Geliyorsa iyi. Ben kendime Robux atıyorum.
Yankı benden mi yapıyor senden mi?
İkimize de yapıyor. Senden geliyor.
Kaç Robux birikmiş?
Kaç Robux yaş? 69.
Tamam, azıcık daha biriksin de atıver la.
Emir, sana hiç Robux geliyor mu şu an?
Ne?
Sana hiç Robux geliyor mu? Neyse gel girem oyuna artık ya. Önce başlayalım yayına.
Ne geliyor mu?
Daha çok yayınız.
Şu an yankı yapmıyor la.
Çünkü ikimize ayarladım Robux gelmeleri.
Yo.
Yok ya, yapıyor yine de o kadar çok yapmıyor. Ve tekli arama da yapmıyor.
Bazen geliyor.
Ha işte.
Ben YouTube'da
Geliyorsa iyi. Ben kendime Robux atıyorum. Senden geliyor. Seslik kısmım vardı değil mi lan?
tamam, azıcık daha biriksin. Sen niye kendine Robux attın la?
Ha?
Kendine niye Robux attın lan?
Atmadım ki. 6 ay gibi gözüküyor değil mi yayında? Ama atmadım.
He? Şu an yankı yapmıyor la.
Şu an oyuna girdim bile.
At- Attın mı atmadın mı?
Salak bilgisayar sağ olsun.
Ben YouTube'da
Numaramı kaç seçeyim?
ne?
Numaramı kaç seçeyim? Kanka çağırabileceğim bir sürü kişiye çağır, kim gelebiliyorsa.
Bilmiyorum ki.
Bir sürü kişi çağırıyor yani.
Sesi kısmam var mı?
Kanka yayın dolu.
Ha? Oo, Arif abi gibi ısınıyor laptop. Şeyi hızlandıram. 6'ya çekelim.
Bizim yayın geriden geliyor ama. Kendine niye Robux attın lan?
Evet la, yayın geriden geliyor cidden, ben onu anlamadım.
He?
Tamam sen gel de benim oyunum biraz yüklensin.
Kanka yankı çok yap. Attın mı atmadın?
Sen geldin mi?
Çok yap. Geldim ben ortaya girdim ben.
Orada girdim bile.
Ne? Evet.
Heh. Kaç numaraymış bakalım? 379. Ben 456 olarak geldim oraya. Hadi bakalım.
Senin oyun çok kasıyor yayında bu arada.
İlk kez yayında Squid Game oynuyorum. Yok lan, benim kasmıyor şu an. Çok iyi, rahat. İnşallah kasmadan devam eder.
Çok kasıyor kanka şu an, hatta dondu yayın şu an.
Evet, sene donmuş. Ben donmadı, bekle bir. Evet, sesi kapattım az önce. Bir şey almaya giderken, yemek almaya giderken sesi kapatacağım. Öyle gideceğim.
Bizim yayın geriden geliyor ama. Teleport oldun mu sen?
Evet sen. Evet la, yayın geriden geliyor cidden, ben onu anlamadım. Tamam sen gel de benim oyunum biraz yüklensin.
Kanka yankı çok yap. Ben herkese paylaştım WhatsApp'ta. Çok yap.
İyi. Herkese paylaşıyorsun da yanlışlıkla annene falan da paylaşma değil mi?
Geldim ben ortaya girdim ben.
Orada girdim bile. Aa, 30 kişiyiz lan.
Yok yok. Sen şu an neredesin?
30 ortadayım. Niye zıplıyorum bak yataktan. Nerede? Sağdan ikinci yatak.
Benim oyuna bir şeyler oldu lan.
Senin oyun çok kasıyor yayında bu arada.
Başladı mı oyun?
Başladı.
Çok kasıyor kanka şu an, hatta Başladı da benim grafikler çok kötü ama.
Dondu yayın şu an. Grafikleri düşürürsen şey olur. Ya çık lan önden. Sapık. Evet, sesi kapattım az önce. Bir şey almaya giderken, yemek almaya giderken. 456 numaram lan ben.
Evet düzeldi dur ya. Grafikleri en düşüğe aldım yeter ya.
Evet öyle yapınca daha yüksek oluyor, hızlı oluyor.
Oldun mu sen?
Bak 456 en iyi numara benim. Bir de olur olur takım olur.
Ben herkese paylaştım WhatsApp.
380 var. 456 bir tane daha var.
Kanka benim oyun benim oyunun çok kötü şeyler oldu benim oyuna.
Allah kahretmesin. Ne oldu?
Yok yok.
30 kişiyiz lan.
Sen şu an neredesin? Benim oyun şu an çok kötü yerlerde.
Niye zıplıyorum bak yataktan.
Bozuldu herhalde benim oyun.
Ortaya gel.
Evet düzeldi.
Benim oyunda bir şeyler oldu.
Bir dakika dur.
Başladı mı oyun?
Başladı benim grafikler çok kötü.
Yılmaz söyle.
Başladı da benim grafikler çok
Ya şerefsizlik yapma ya.
He?
Hile yapıyor ya. 2 tane 456 var biliyor musun?
Ne? Abim abim girer bak öyle düzgün konuş.
Aa 199 var galiba.
Kaç kişi var yayında?
Yayını bilmiyorum da oyunu 33 kişi var. Yayına bakayım lan bir.
Yanındayım, gördün mü beni?
Analizlere bakıyorum şu an.
Ha düzeldi, dur ya, grafikleri en düşüğe aldım ben.
Anlık izleyici sayısı 4 diyor. Şu an 4 kişi var. Aa Arda abi gelmiş. Sağ ol abi.
Lan ölüyorum ya.
Emir sen chat'i gördün mü hiç?
Enes beni al ha.
Chat.
Beni bak. Hangi chat'i?
Benim yayın chat'ini.
Kanka benim oyun
Ben nasıl vuruldum lan?
çok kötü şeyler oldu benim oyuna. Benim oyun şu an
Oğlum ben nasıl vuruluyorum?
Ya
oyunda herhalde.
efendim baba.
Ortaya gel.
Evet düzeldi. Bir dakika dur.
Ben arada bir yayın chat'i için bir yer açmam lazım şuraya.
He?
Yayın chat'ini göremiyorum şu an.
Ne?
Geldim.
Abim abim girer bak öyle.
Oğlum nasıl saçmalık lan bu, niye donup duruyor böyle ya?
Düzgün konuş. Oğlum hacker var la.
Kaç kişi var?
Kanka oyun çok donuyor.
Hileci var.
Benim bilgisayarım bak öyle böyle ciddiyim çok donuyor.
Yanındayım, gördün mü?
Kanka video hiç donmuyor ama.
Anlık izleyici sayısı 4 diyor. Şu an 4 kişi var.
Lan ölüyorum ya.
Aa Arda abi gelmiş.
Enes beni al.
Oğlum ben niye her yürümediğimde de yürüdüğümde de vuruluyorum ya?
Beni Lan ölüyorum ya.
Ne saçma bir olay ya.
Enes beni al ha. Beni bak.
Yürüsem de vuruluyorum, yürümesem de vuruluyorum ya.
Hangi chat'i?
Bak. Benim yayın chat'ime.
Ha, almaya geleceğim de.
Ben nasıl vuruldum lan?
Ben de vuruldum.
Oğlum ben nasıl vuruluyorum? Ya.
Enes bundan sonra korku oyununu oyna.
Tamam. Emir beni taşıyor mu şu an? Ha Gara diye biri beni taşıyor lan. Adamsın sen Gara. 196 numara.
Enes ben şu an şeydeyim, seni kurtaran yok mu?
Ben arada bir yayın chat'ini göremiyorum. Beni kurtaran var. Benim internetimi kurtaran yok. Aha. Gara beni taşıyor lan, adamsın. 196.
Oğlum hacker var la.
Şu an 456 oldu ha, gözükmüyor.
Hileci var.
Benim bilgisayarım bak öyle böyle ciddiyim çok donuyor.
O mouse'a ne oldu? He? Kanka video hiç donmuyor ama. Düzeldi sonunda ya.
Buradan sonrasını ben taşıyorum. Ha adam beni de taşıyor, adamsın. Thank you, thank you bro.
Oğlum ben niye her yürümediğimde de yürüdüğümde de
Adamsın. Benim sesli sohbet de açık değil için. Sen neredesin?
Ha, almaya
Dur.
Ben de vuruldum.
Sen neredesin?
Ha, almaya gelecek mi?
Sen neredesin? Sen neredesin?
Ben Squid Game şey var ya, oradayım, gel.
Squid Game şey. Ora nere?
Enes bundan sonra korku oyununu oyna. Oğlum gelsene, önündeyim Squid Game. Zaten bitti. Sağ tuvalete gel.
Ya Gara diye biri beni taşıyor. Adamsın sen Gara. 196.
Enes ben şu an şeydeyim, seni kurtaran yok mu?
Oğlum şu an dondu mu sesin? Sen konuş, sen konuş.
Benim internetim kurtaran yok. Ne dondum lan?
Ha sen donmuş lan, ben de sen dondu sandım. Şu an 456 oldu değil mi? Arada şöyle bir yayın chatine de bakıyorum ne olmuş ne olmuş diye.
Ne dondu oğlum? Düzeldi. O mouse'u ne oluyor ya?
25 kişi kalmış lan 30 kişiden. Bu oyunda çok kişi ölüyor ilk oyunda da yine.
Düzeldi sonunda ya.
Adamsın sen. Ha adam benim. Evet, thank you bro.
Sağ tuvalete git.
Benim ses sohbet geçti.
Herkes vurdu ya.
Ben neredeyim? Sen neredesin? Bak diğer 456.
Sağ tuvalet.
Aa. Oyunda bir tane daha mı VIP number var lan, dur. 999 yazıyor.
Ben Squid Game şeyi var ya, oradayım, gel.
456 bir tane. 999 var. Ha, ben diyor onu görmedim. Hacker olan galiba.
Oğlum gelsene, önündeyim Squid Game.
Evet ya, hacker lan bu.
Zaten bitti. Sağ tuvalete gel.
Bacon falan.
Başlıyor kanka. Bak ölürsek şey speedrun yapak, tamam mı? O korku oyununda.
Hı. Bu arada ben yemek oyununda Gara'yı öldürmeyeceğim, o adamdı.
Tamam mı?
Yemek oyununa kalırsak ya da o kalırsa beraber işte öldürmeyeceğim.
Ne dondum lan? Ya oğlum ölürsek de öyle ki ama şey korku oyununa girek sonra.
Tamam. Sona kalmaya çalışamıyor. Öyle hemen ölmüyor.
Ne dondu oğlum? Tamam. Tamam.
İyi lan, bu sefer insan gibi sıraya geçtiler.
Hay fotoğrafı.
İyi ki birini itlemediler. Bir de keşke bilgisayar hızlı olsa, ben yeni bilgisayar alacağım ya çalış.
Ne? Herkes vurdu ya.
Çalış bir yeni bilgisayar alacağım diyorum. Bu çok yavaşladı. Bak diğer 456.
Sağ tuvalet.
Aa. Oyunda bir tane daha VIP number var lan, dur. 990
He.
450.
Abimler yayında.
Evet fark ettim. Emir chat'te yazışan az önceden biri daha yeni diyorsun. Kaç kişi var yayında merak ettim.
Hayır oğlum, ben mesaj bile yazdım. Başlıyor kanka. Bak ölürsek şey speedrun yapak, tamam mı? O korku oyununda.
Şu an anlık izleyici 2 diyor kanka.
Tamam mı?
Biri kim?
Başlıyor başlıyor.
Başlıyor şu an.
Biliyorum biliyorum. Ortalama görüntüleme süresi 456 dakika.
Ya oğlum ölürsek de ölek ama şey korku oyununa girek.
Ya oğlum benim internet ne oluyor benim internete ya?
Tamam. Tamam.
Benim yayın da çok donuyor şu an, biliyor musun?
Hayır fotoğrafı.
Şu an öyle gözüküyor. Anlık izleyici sayısı bu arada 3. Kim izliyor artık Allah bilir.
Oo benim internet çöküşte.
Emir sen yerine baksan donuyor mu yayın?
Hadi
Ne?
yuvarlak geldi bana.
Bana da yuvarlak geldi ve kırdım yuvarlak. Heh. Tam ne güzel dümdüz gidiyordum ya. Saat kaça kadar oynarız?
He?
2'ye kadar oynar mıyız?
Kolay.
Normal bir yayın süresi.
Abi yayında.
Ben bayağı oynarım.
2-3'e kadar oynayamam o zaman biraz.
Tamam.
Kaç saat ediyor? 2 saat orada, 3 saat oradan 4-5 saat ediyor işte toplam yayın süresi.
Hayır oğlum ben mesaj bile yazdım.
İnternet donmasa daha güzel bir yayın olacak ama donuyor işte.
İki kişi izliyor.
Anlık izleyici 2 diyor abi.
Başlıyor başlıyor. Başlıyor şu an.
Biliyorum biliyorum. Ortalama görüntü süresi 456.
Ya oğlum benim internet ne oluyor benim internete
Yaptın değil mi la?
Neyi?
ya?
Benim yayın
Korku oyununa geçecek ya bundan sonra.
şu an öyle gözüküyor. Anlık izleyici sayısı bu arada 3. Kim izliyor?
Tamam mı?
Oo benim internet çöküşte.
Tamam. Emir sen yerine baksan donuyor mu yayın?
Hadi. Ne oğlum en sevmediğim bölüm be.
Yuvarlak geldi bana.
Donuyor.
Sıfır satıcı bunu yapın.
Yuvarlak. Kanka sende de donuyor mu şu an yayın?
Yo.
Kolay.
Allah Allah, ben niye donuyor ya?
Ben bayağı oynarım.
Görüntüleme ekranında.
Arada sıra arada sıra donuyor ama bir şey olmaz ya.
Tamam.
Yo. Kendi annen. İnternet olmasa daha güzel bir yayın olacak ama.
İki kişi izliyor.
Dur sırtım kaşıyor. Benim yayın şu an yayın nereden gözüküyor?
Ay sizin var ya ben.
Ben oyundan çıktım ama ha tamam, yemek yeme bölümü.
Oğlum oyunu
Yaptın değil mi lan?
Ha, şu an canlı gözüküyor. Bir kullanıcı izliyor diyor yayını.
Korku oyununa geçecek ya bundan sonra.
Şu an bir kullanıcı. Yayını beğeniyor.
arada sıra arada sıra donuyor ama bir şey olmaz ya.
Tamam mı?
Tamam. Yo.
Ne oğlum en sevmediğim bölüm be.
Yayın çok donuyor ya.
Sıfır satıcı bunu yapın.
Ya bana göre donuyor ya da yayın gerçekten donuyor.
Ay sizin var ya ben.
Yo.
Şu an yayın nereden gözüküyor? He Emir?
Bilmiyorum ki abi. Gel boş ver ya düzeltiriz sonra.
Ha, tamam.
Arada sıra donuyor ama bir şey olmaz ya.
Oğlum oyunu
O şu an canlı gözüküyor.
Ya başla artık oyun.
Yemekler can veriyor, haberin olsun.
Yemin et. Ya yanlışlıkla kimbap kullandım ya.
Oha sana çatal. Emir bu kim tuvalet?
Ben tuvalette değilim de ben ölüyorum Enes, haberin olsun.
Emir sağ tuvalete gelsene. Sen ne işe yarıyorsun orada?
Ben ölüyorum Enes, yanıma gel.
Yani işin.
Gel boş ver ya, düzeltiriz sonra.
Sen ne arıyorsun kanka orada? Emir tuvalete gel, tuvalete tuvalete. Burada biz baş çıkamayız bunlara.
Ya tuvalette adam benim. Ya başla artık oyun. Ben saklanıyorum ya. Adam pezevenk adam peşimde ya. Yemin.
Ya bana göre donuyor ya da yayın açık amına.
Ya yanlışlıkla kim bak? Tamam ben kaçıyorum bundan.
Oha sen savaş ne lan burada?
Bilmiyorum. Gel boş ver ya, düzeltiriz sonra. Ben tuvalette değilim de ben ölüyorum. Ne?
Emir sağ tuvalete gelsene.
Oğlum bana niye vuruyorsun? Aa öldüm ben lan.
Tamam. Nasıl?
Beni öldürdüler lan.
Ben Rorro'yu öldürdüm.
Yemin.
Emir ciddi misin? Dedim sana işte ortaya gitme diye.
Vallahi. Ya kanka adam zaten sataşıyor. Sen korkak oynuyorsun ki.
İyi tamam gel çıkam o zaman, gidelim şu korku oyununa hadi. Şu oyunu oynamayayım bir daha, tamam.
Ben tuvalette değilim de ben ölüyorum Enes, haberin olsun.
Emir sağ tuvalete gelsene.
Harbi şu Squid Game bir daha oynamayak ya.
Tamam ben kaçıyorum bundan.
Şuna bak ya, yayın ne kadar donuyor ya.
Ben ölüyorum Enes, yanıma gel.
Çok saçma. Emir tuvalete gel, tuvalete.
Ne ben oyundan çık gir yaptım dur ya.
Dedim sana işte. Oyun çok fazla donuyor kanka bak.
Ya kanka adam zaten sataşıyor. Sen korkak oynuyorsun ki.
Ciddiyim, ben de çok fazla donuyor şu an. İyi tamam gel çıkam o zaman, gidelim şu korku oyununa hadi.
Pezevenk adam peşimde ya.
Şu oyunu oynamayayım bir daha, tamam.
Harbi şu Squid Game bir daha oynamayak ya.
Tamam ben kaçıyorum bundan.
Ben girdim korkuya, gir bana.
Yayın ne kadar donuyor ya. Geliyorum.
Ne? Oğlum bana niye? Tabii girersin. Aa öldüm ben lan.
Tamam. Nasıl?
Gir artık oyun.
Beni öldürdüler.
Ben Rorro'yu öldürdüm.
Ne ben oyundan çık gir yaptım dur ya. Sonunda.
Oyun çok fazla donuyor kanka. Ciddiyim, ben de çok fazla. Emir ciddi misin?
Girdin mi?
Dedim sana işte ortaya gitme diye.
Vallahi.
Baksana ben de yayın çok fazla donuyor kanka.
Ya kanka adam zaten sataşıyor.
Sen de donmuyor değil mi şu an?
Sen korkak oynuyorsun ki.
İyi tamam gel çıkam o zaman.
Ben de azıcık donuyor.
Korku oyunu hadi.
Şey düzeliyor sonra.
Şu oyunu oynamayayım bir daha, tamam.
Harbi şu Squid Game bir daha oynamayak ya.
Şuna bak ya, yayın ne kadar donuyor ya.
Bana girsene Enes.
Çok saçma. Girdi mi? Girdi diye gözükmüyor ki bende.
Ne ben oyundan çık gir yaptım dur ya.
Oyun çok fazla donuyor.
Ben girdim oğlum, yenile.
Ciddiyim, ben de çok fazla donuyor.
Ya ben bu grafikleri öldüreceğim şimdi. Otomatiğe al şunu ya.
Tamam ben kaçıyorum. Gir bana.
Kanka. Bunu mu oynayacağız tekrar?
Ben niye mobil...
Tabii girersin.
Ne?
Speedrun mı yapacağız?
Gir artık oyun.
Ne?
Speedrun mı yapacağız?
Evet.
Ben oyundan çık gir yaptım. Sonunda.
Evet. Hem canlı yayında dursun. Videosunu atmadık ya.
Girdin mi?
Dedim sana şu an. Baksana ben de çok fazla donuyor kanka.
Ya kanka adam zaten sataşıyor.
Sen de donmuyor değil mi şu an?
Sen korkak oynuyorsun ki.
Bari bilgisayar alayım da şey yapam.
Ben de azıcık donuyor.
Tamam ya yarın ya, hatta az sonra ben TikTok'tan açayım, TikTok'tan devam edelim, olur mu?
Olur. Speedy Gonzales.
Bana girsene Enes.
Geldi mi? Diye gözükmüyor.
Ben oyundan çık gir yaptım.
Ben girdim oğlum, yenile.